Selam. Ee, nereden geçsem acaba? Neden bilmiyorum ama gecenin on birinde video çekesim geldi. Ve hadi bu aralar Ben on video izliyorum. Sonra gördüm, ben de bir tane çekeyim dedim. Ve e, ben yirmi üçle alakalı bir video çekmek istedim. E, karakteri işte karakteri inceleyeceğim. Hangi bölümlerde olduğunu söyleyeceğim. Ya hikayesi falan var mesela. Yani neyse. Anlatınca anlarsınız. Şimdi ee, ilk önce Ben yirmi üç Ben on Omniverse'ün e, yani ilk önce Ben on Omniverse'te görüldü. Yani ilk ve sondu. Ben on Reboot'ta yok. Yani belki ilerleyen serilerde olur mu bilmiyorum ama ilk e, sadece Ben on Omniverse'de var şu şimdilik. E, ve e, Ben yirmi üçün bir kötü, e, onun için trajik olan bir olayı gibi bir şey var. O e, Ben yirmi üç Omnitrix'i aldığı sırada Ben amcayı kaybetti. Ve bu yüzden de e, onun böyle parayı paranın değerini bilmeyen böyle e, şımarık zengin çocuğu da egolu ve havasına dönüştürdü. Yani harbi bakınca öyle gözüküyor. Çünkü yani tasarımında da böyle takılar, bilezikler, böyle yüzükler, küpeler tam bir şımarık zengin çocuğuna benziyor. Ee, sonra ardından baktığın tasarıma baktığımızda da şey ya bildiğin teması mavi gibi. Aslında mavi zaten de. Ha yani e, mesela benim Ben ten deyince aklına hangi renk gelir deseler yeşil derdim. Ben yirmi üç derse de açık mavi ya da turkuaz falan derdim. Harbi cidden karakterin bir e, mavi teması var. E, ve küçük bir ayrıntı verelim. E, Ben ten, Ben ten'in biliyorsunuz favori içeceği ya da yiyeceği midir? Favori şeyi smoothie. Ama Ben ten'in, Ben yirmi üçün favori şey bir fast food zincirinden yemekler galiba. Ya smoothie'yi sevmiyor öyle biliyorum. Ee, ve harbi uzaylıların çok, çok tuhaf isimler var. Yani çok farklı ve ilginç isimler var. Mesela e, ne diyeyim, vahşi çeneye Fish Fingers falan diyordu. O balık parmaklar demek. Sonra dört Kora Handyman falan diyordu ya da Hand Guy falan diyordu. El adam ya da e, gri maddeye şey diyordu, Brain Frog. E, Şimşek Kız'a yani Acceler'e Speedy Quickie falan diyor. Ya harbi çok ilginç e, isimler veriyor. Mesela İnsan Zora'da Dynamanti, gibi bir şey diyor. Spider Monkey, mister Monkey falan diyor. E, harbi çok e, değişik ve ilginç isimleri var. Uzaylılara taktığı isimler. E, ve Ben yirmi üçün ise gözüktüğü böl e, gözüktüğü ve olduğu bölümler şöyle. <coughs> Ha, ne affedersiniz. Ee, ilk, ilk olarak ben e, Ben on Omniverse'ın üçüncü sezonu yirmi üçüncü bölümde yayınlandı galiba. Sonra Ben on Omniverse'ın sezon beşinin e, ve önceden hiç yoktu bölümünde ve son e, ve sonradan Ben vardı bölümünde gözüktü. Ardından da It's Mad Man, Mad Ben World, yani Çılgın Ben'in Dünyası adlı iki bölümde de gözüktü. Ve sonradan bir daha hiç görmedik yani. Ben on Reboot'ta da olmadı. Ya umarım gelecek serilerde falan görür çünkü ben bu farklı evrenler temasını çok seviyorum. Yani paralel evrenler biraz hoşuma gidiyor. Ya Ben T'de biraz yakışıyor diyelim. Ya tamam, bir de çok kısa yaptım ya. Oldursam. Yok, gerek yok ki. Ya neyse işte bu kadardı. Ben Ben on yirmi üçle ilgili yanlış bir şeyler verdim ya da eksik bir şeyler verdim büyük ihtimalle. Ama yani ne bileyim içimden çekmek geldi. Yani. Bay bay.